Hanımlar bugün tarhana için toplanmış. Vakit dar, iş çok. Bu kadar işin üstesinden ancak el ele verince gelinir. Bezler üzerine serilerek kurutulan tarhana, avuçlar arasında ezilerek ufalanıyor. Daha sonra elekten geçiriliyor. Bu işlem birkaç kez tekrarlanıyor.
Kızlar siz pek macarsınız. Benim tarhanayı çabuk oldunuz, goverdiniz ya kıza.
Bizim elimizden bir uçan bir kaçan kurtulmaz.
Ana. Öyle mi dersin? İyi ki sizler yardıma geldiniz benim.
Aynen.
Hele baksan yapıyor bir.
Sizi bize hele çağırdınız.
Allah razı olsun sizden.
Bize iş dayanmaz.
Sağ olun, her zaman geliyorsunuz. Allah razı olsun sizden. He. İyi kötü haber yolladım mı geri veriyorsunuz. Sağ olun. Bir ucundan tuttunuz mu bak kolay oluyor işlerim. Tek başına zor oluyor. Yetişemiyorsun ya.
Sen yarışamadın işte, çağır bize.
He, çağırın çağırın. Üretmeyince olmuyor, çalışmayınca olmuyor. Tek erkeğin işlemesinden falan.
Üredem üredem.
He, hiç olmaz.
Tarhana bize de satıyor, biz de yapalım.
Ben size öyle diyeyim. Beraber gideriz, satarız, alırız, kazanırız.
Tamam.
Herkes işlesin, herkes kazansın derim. Bir bana olmasın. Eşinden dostundan oluyor bu işler. Birbirinin gayretinden oluyor. Aha bak ben öyle olmasa hangi birine yetişecektim kızlar. Bunu siz olmasanız sağ olun. Çabuk ettiniz, eylediniz. Allah razı olsun. Güzel.
Senden de Allah razı olsun.
Bir galiba bir türkü söyledi açık şenlenen bir şu iş işlerken sağ olun geldiniz yardım ediyorsunuz ya. Bir de şenlik de olsun şurada. Sen başla arkası.
Karadır kaşların, gözlerin elmas, gider bu güzellik sana da kalmaz. Sonra da pişman olursun, alanlar olmaz. Neyneyim neyneyim yalan dünyayı. İyi mi Halim Baba? Memnun musun?
Sağ olun, Allah razı olsun kızlar.
Biz hem çağırırız, hem oynarız, hem söyleriz, hem çalışırız.
Sağ olun, sağ olun. Her zaman böylesiniz kızlar. Hep ucundan tutuveriyorsunuz her işimi. Allah razı olsun sizlerden.
Sizden de Allah razı olsun.
Tarhananın henüz kurumamış olan bölümü ise küçük bezeler halinde yine bezler üzerinde kurumaya bırakılıyor.
Hürre. Gel ben bir şurada tarnan var dökülecek. Sen de onu döküyor balim be yavrum be. Hadi bir ucundan da sen tut da. Dar gelmesin işim. Ha bak ne.
Bizim köyün tarlasına akıl ermez.
Izgır Hanım da burada benim. Ha, ha küreği yay tarladan, yeni tarladan da.
Biberini çok çok olur.
Ha yavrum.
Çok güzel, çok tatlı olur.
Ha güzel kızım. Müze.
Bizim köyün tarlası bir yere benzemez.
Müzeyyen. Evveli babangil giderken pişiriyorduk.
Değil mi?
Ekali al. Al al ha.
He Halim baba.
Şimdi evveli tarnışı pişip de yenmeyince dağa gidilmiyor da ben biliyor musun? Her evde bir tarnışı yeni.
Biliyorum, biliyorum Halim baba, biliyorum.
Hepimizin de biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum.
Anacığım pişirirdi bir haranı da. Amanın bir severdik.
Bizim de öyleydi, bizim de. Çay çeşmem vardı, yirmi kişiydik bir evde. Bir aran çorba yenirdi sabahleyin, sabahleyin erkenden. Bir de okula gitmeden o çocuklar zorla dövdü, oturtturlardı başına.
Yiyeceksin de ha.
Yiyeceksin diye.
Ondan da can istemeyemişmiştir baştan ya.
Aa ne isteyecek canım. Anacığım yollardan yakala geldi, illa yedireceğini de yollayacaksın.
Bir zaman televizyonda ahana vardı, patik satıyordu. Ben de tarhana satıyorum, Ankara'ya falan da götüren giden.
Aa öyle. He.
Ne olacak kızlar, üreten hep para var, kazanan köyümüze bir gelir kaynağı olsun bu da.
E çok doğru.
He.
Şimdi bunu işlemezse basit gari. Hepimizin hayvanımız var, yoğurdumuz evde, biber kendimizin, soğan kendimizin.
Biberi soğanı da kendimiz yetiştiriyoruz nasıl olsa. İneklerden süt. Tabii nane kendimizin. Un öylesine, soğan biber öyle.
He.
Dök yavrum dök, sen dök. Açık arasını elenmiş tarladan dök de. Çabuk tavlansın yavrum, ökte yetişecek bunlar biliyor musun? Siparişim çok kışın ya. İsteyenler çok boş dönmeyin, emeği emek gitmişken zaten pazarım iyi geçsin hiç olmazsa.
Ha Halim babam işleri pazara geçtiremem, davranın kızlar.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun yavrum hepinizden de.
Başka bir köşede erişteler kesiliyor. Hoş sohbet, sıkı bir dayanışmayla o gün bitmesi gereken her iş tamamlanıyor. Eriştelerde, tarhanada yarınki pazar için satışa hazır.
Pazarda iyi satabiliyor musun bari, iyi mi pazar?
Allah'a şükür iyi gidiyor ya. Kendine göre müşterilerim var, alışı insanlar var. Onları siparişlerim oluyor. Onları veriyorsun, denk gelen alıyor.
İyi iyi, Allah hayırlı pazar, hayırlı müşteri versin.
He, memnun, alanlar memnun. İyi kötü ben memnunum sattığım için. Çalışan kazanıyor, ne olursa olsun az ya da çok iyi kötü işledikten sonra veriyor, veriyor.
Allah veriyor. İşlersen Allah veriyor karşılığını.
Ha bak şu erişteyi kıyıyor, iyi kötü hem siparişlerim var, onları götürür teslim ederim.
Hadi karşı kızı yordunuz, yardım ediverin biriniz.
Hüseyin açık daha, açık daha söyle bak, hava da pek güzel, bulutluca, Allah'ın hikmeti ne güzel gün var biliyor musunuz mu?
Hadi bir açık daha türkü söyleyiverdi Şen nenem şurada diye ben be.
Yüksek yüksek tepelere ev kursunlar. Yüksek yüksek tepelere ev kursunlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malim olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Hadi dökülüveri dökülüveri. Kalkın bismillah deyin kızlar gari. Allah razı olsun. Pek işleverdiniz bana.
Hadi.
Hadi yavrularım sağ olun.
Allah hayırlı pazarlar, hayırlı müşteriler versin.
Yaşayan Pazarlar bu hafta Ege'nin tarhanasıyla ünlü şehri Uşak'ta. Tarihi milattan önce dört bin yılına dayandırılan şehir, Osmanlı mimarisinin özelliklerini taşıyan evleri, camileriyle ülkemizin önemli yerlerinden biri. Ege'nin lezzetlerinin sergilendiği Uşak Pazarı, bugün yaşayan pazarların uğrak noktası.
Buyurun, hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk. Makarnalar ne kadar?
dokuz liraya veriyorum ablam. Birer kiloluk paketlerde. Tarhanam da çok güzeldir.
Acısı var, tatlısı var. Tatlı da, tarhanayı da dokuz liraya veriyorum.
Kilosunu.
Evet, evet dokuz liraya veriyorum. Bak biberlerim, patlıcanlarım var. Bunları hep kendim üretiyorum ben. Kendim kuruttum, dolmalık. Evet, ondan dizisini beş liraya veriyorum. Şöyle, Dizisi beş liraya veriyorum, evet.
Dizisi beş lira. Bir dizisi bir kilodan oluyor mu?
Vallahi orasını saymadım. Olur herhalde. Olur herhalde. Bir kilodan bir dizisi olur.
Patlıcan?
Saymadım. Patlıcandan da yedi lira. Çünkü o zahmetli oluyor, zor oluyor. Bak burada kurusu da var. Bu da kışın yemeği pişer, patlıcan yemeği kızartılır.
Evet.
Soğanlı, domatesli. Çok güzel olur. Ocak başında şöyle mis gibi.
Hangi köyün bunlar?
Bunlar Dutluca köyünün. Ulubey'in köyündenim ben. Evet.
Ulubey Dutluca.
Evet, evet oradanım. Oralıyım. Bu da kızartmalık biberlerim. Bunları da hep kendimiz üretiyoruz. Biz de kendim yetiştiriyorum, yapıyorum, satıyorum.
E, bu bizim baba mesleğimiz. E, elimizden geldiği kadar topraklarımızın e, verdiği kadar çeşitli ürünler yapıyoruz. Biberdir, patlıcandır, salatalık, maydanoz. E, bölgenin ürünlerinin hepsini yetiştiriyoruz şu anda. Yetiştirdiğimiz ürünleri pazara getirip burada değerlendirmeye çalışıyoruz. Geçimimiz bu. E, bunlarla geçiniyoruz. Bizim derdimiz ürettiğimiz malı satabilmek. Ucuz ya da pahalı. Biz e, kar peşinde değiliz. E, sadece ekmek paramızı kazandığımız zaman e, bizi bu mutlu ediyor. Ama ürünümüz satılmadığı zaman, eve gittiğimiz zaman e, dinlenemiyoruz. Ama ucuz ya da pahalı, üç yüz ya da beş yüz satıldığı zaman e, mutlu oluyoruz. Bu bizi sevindiriyor. E, müşteri de memnun oluyor. Fiyatlarımız şu anda diğer illere göre falan uygun. Üretim bol. Elimizden geldiği kadar e, çeşitli ve bol ürün üretmeye çalışıyoruz.
Köylünün mallarının temiz olmasından ve taze olmasından dolayı tercih ediyoruz. Günlük getiriyorlar. Günlük olmasından dolayı da tercih ediyoruz. Ve bunun için buradan alışveriş yapmayı daha uygun görüyoruz.
İşte köyümüzde ürettiğimiz domatesimiz, biberimiz, kabak, taze kabak, börülce, taze fasulye, bunun gibi şeyleri getirip pazarda satıyoruz. Ee, aşağı yukarı yedi sekiz yıldan beri bu işi yapıyorum ben.
Kış aylarının vazgeçilmezi olan bu şifalı yiyecek evlerdeki üretiminin yanı sıra Uşak'ta fabrikalarda üretilerek geniş bir pazarlama imkanına kavuşmuş. Bu alanda önemli yol alarak bir marka haline gelen Uşak tarhanası dünya sofralarında da kendine yer bulmuş.
Cevizler güzeldir abi. Cevizler güzeldir. Fasulye üç buçuk. Ceviz gölcü. Çıkıvır abim kabuğu. Kabuğu çıkıvır. Kabuğu çıkıvır. İsmim Hasan Vural. Sivas Ağaçbeyli kasabasından geliyorum. Ee, çiftçiliğinle uğraşıyorum. yirmi beş senedir bu işi yapıyorum. Tarhana, bulgur, mercimek üretiyoruz. Ee, fasulye bunlarla geçim, geçimini sağlıyoruz. Yetmiyor. Ye, yetmiyor da yetmiyor da idare ediyoruz. Bulgur mu? Bulgur iki lira kilosu. İki buçuk. Bir tası on altı lira.
Ee, biber, domates, ıspanak, mısır, kabak, salatalık. Bunları üretiyoruz doğal olarak. Hayvan gübresiyle. Suluyoruz, çapalıyoruz. Çocuklarımızla, gelinimle topluyorum bunları. Bir gün önce topluyoruz, hazırlıyoruz. Ben buraya pazara bunları satış için geliyorum. Çocuklarım da uğraşıyorlar. Eşim, çocuklarım. Eşim getiriyor buraya, akşam götürüyor.
Bir buçuk kilo geliyor abla bu. E ne yapacağız, böleceğiz bu kabağı. Orada var mı ufağı? Şunu ver. Domates iki lira abla. Buyur abla. Sen şunu al. Oraya koy ver. Buyurun.
İşimiz çiftçilik. Arpa, buğday, bamya, her türlü nimetten kaldırır.
İki çocuk okutuyorum, köyden gelip gidiyorlar. Mecburuz yapmaya. Bir gün önce topluyoruz bunları. Hazırlıyoruz. Birbirinden irisini, küçüğünü seçiyoruz. Getiriyoruz, satıyoruz. Beyim Konga'da koyunumuz var. Koyun gidiyor, gece koyuna gidiyor. Gündüz ben bunları yapıyorum, o yatıyor gündüz, gece koyuna gidiyor. <laughs> Sulaması, toplaması, satması bana ait.
He? Aşağı verin yani.
Kendim yapıyorum bunları. Allah berkat versin ya. Ye- yeter yetmez, karnımız doyuyor diye çalışıyoruz.
Onlar birer kilo ama ben size başka tartayım. Onlar tartılmış. Şöyle buyurun. Bir buçuk kilo. Ben sana bir kilo yüz elli gram yapayım. on liralık olsun. Oldu mu? Öyle yapalım. Hadi paranın altı üstü derdi olmasın. Tarhanamdan memnun kalacağınızdan eminim. Çünkü çok güzel lezzeti tadı var tarhanamın. Kendim yapıyorum ellerimden. Yoğurdu kendimin, nanesi kendimin. Heh. Buyurun beyefendi. Bereket versin, afiyetine yiyin. Allah razı olsun, bin bereket versin. Sağ olun.
Bir gün öncesinden hazırlanan ya da sabahın erken saatlerinde toplanıp pazara getirilen ürünler satış için tezgahtaki yerini alıyor. Sarısıyla göz alan kabak çiçekleri, tazeliği parlaklığından belli bamyalar, renkleriyle göz alıcı meyveler pazarda müşteri bekliyor.
Bahçeyle uğraşıyorum. on sekiz sene oldu emekli olalı. Kabak çiçeği, taze kabak, biber, maydanoz bunları yetiştiriyoruz. Kavun vesaire. Kendi ineğimizden tereyağı, çökelek, kavunları bostandan getiririz kendimiz. Bunlarla vakit dolduruyoruz. Allah per bereketi versin. Şükür. Yeter yetmez. Allah'ın verdiğine şükrediyoruz. Bak aksoğan vardır benim mesela. Aksoğan yetiştirir. Uşak'ta bir tanedir. İkinci yoktu. Orada bak aksoğan.
Mısır getiriyorum, ceviz getiriyorum, bamya getiriyorum, domates getiriyorum yavrum. Şeker kabakları getiriyoruz. Yavrum verdiğimiz zaten bir lira, iki lira, üç lira. Bir bamyamız veriyoruz beş lira, altı lira. O da atlaması çok zor. Kolayına meydana gelmiyor. Bundan çapası iki sefer, üç sefer gidiyor. Gübresi, suyu, her şeysi parayla bunun yavrum. Parayla kalkıyor, parayla oluyor. Hayatımız çok zor. Bunlardan iş ev beslenmez. Hayvancılık yapıyoruz, ondan besleniyoruz. Tarım işlerine uğraşıyoruz. Ekim, buğday, arpa ondan çalışıyoruz. Yalnız bu pazara gelen şeyle karın doyup da beslenmeyiz biz yavrum.
Mart ayında çıktık piyasaya. Evde beş dakika oturamıyoruz. Çalış babam çalış. İşte ürettiğimiz mallar meydanda. on dönüm Ayşe kadın ettik, on dönüm barbunya ettik. Cevizimiz oluyor, elmamız oluyor, çekirdeğimiz oluyor, marul, ıspanak, mercimeğimiz oluyor. Yani köylünün malı para etmiyor yani. Evde yedi tane inek var, süt veriyoruz, süt para etmiyor. Samanın yani bir torba saman alayım dedin on lira paketi.
Bu yeşillikleri, sebzeleri kendimiz yetiştiriyoruz. Çocuklarımızın kendi ihtiyacımızı bunlardan sağlıyoruz. elli kuruş bağla. İki tane çocuğum var iki, okula giden. Köylü çok zor durumda. Gübre, mazot pahalı, elektrik faturaları, tarımsal sulama çok pahalı.
Hı hı. bir lira kilosu. Geçimimiz yazın bu işleri yapıyoruz. Kışın devamlı ıspanak, loka, tere, bamya, domates, salatalık, fasulye ne yetiştirebilirsek yani. Üretebilirsek pazara getiriyoruz. Başka bir gelirimiz yok çiftçilikten başka.
Yıllardır çiftçilikle uğraşıyorum.
Ürettiğim maddeler domates, patlıcan, biber, taze soğan. Tüm organik. Halkın bizi seçmesindeki özellik başlıca organik olması, köylü mal olması. Genel geçimimiz kışın ıspanak, taze haşhaş, tere, roka, taze soğan, kuru soğan. Bağda bahçede çalışmanın zorluğu çok zor. Yani ne diyeyim artık sana, bu çiftçilikten zor bir şey yok. Çünkü ürettiğin bir araba mal getiriyorsun. Ürettiğin mal bir buçuğa da satmamıza rağmen pek de işin içinden çıkamıyoruz. Ama başka da yapacak bir mesleğimiz olmadığından üretim gerçekten zor yani. Bağda bahçede eşimle beraber çalışıyoruz.
İncir, zeytin, haşhaş, aksoğan, Uşak pazarına özgü lezzetlerden. Üretici de, pazara gelen müşteri de ürünlerden memnun.
Abla. Evet. Ne kadar abi? Abla iki lira, bura üç kilo beş oldu abla. Beş tavşan yüreği, o da üç kilo beş lira, o da bitsin. Kasa bir şey yok.
Her e, sebze sezonunda, meyve ve sebze sezonu, sezon itibariyle sezonun her mevsimine göre biz sebze ve meyve satarız. Karpuz zamanı gelir biz karpuz yaparız. Diğer zamanlarda portakal, üzüm, sezonun gereği neyse onu yaparız. Şu anda e, zeytinimizin mevsimi Nazilli'den, Aydın Nazilli'den, Kurtuluş kasabasından getiriyoruz. Uşak'ta pazarlıyoruz kardeşim. Çoluğumuzu çocuğumuzun rızkını buradan çıkarıyoruz. Yeri gelir para kazanırız, yeri gelir zarar ederiz. E bu mesleğimiz icabı. Para kazansak da biz bu işi yapıyoruz, kazanmasak da yapıyoruz.
yedi yüz elli. Hayır. Biber bir buçuk. Tatlı.
Abi ya işte gördüğünüz gibi çiftçilik, dört tane Allah'a emanet oğlan var, biri inşaatta çalışıyor. Fasulyedir, maydanozdur, biberdir. Bildiğiniz gibi arpa bullu ekiyoruz, haşhaş ekiyoruz, Allah verirse oluyor, vermezse bitiyor. Neyden? Gelir üç tanesini okuyoruz. Neyden abi, Allah'a şükür. Gelirimiz, gel, gelirimiz bundan, giderimiz de bu.
Ne kadar?
Ha, bir kilo. Tamam, aldım. Bir, iki, üç.
Kendimiz üretiyoruz. Hayvan gübresinden her çeşit mahsulü de üretiyoruz. Yazlık, kışlık. Yaz, yaz sezonu şu anda bitme içerisinde. Bundan böyle kışlık şeylerden lahana, kara lahana, yer alma, bu şeyleri üretiyoruz.
Burayı tercih etmemizin sebebi yani genelde köylü malı hem taze hem daha yani ucuz, sağlıklı, daha organik diğer şeylere bakınca ondan tercih ediyoruz. Kışlık yiyeceklerimizi mesela buradan alıyoruz. Ee, biber olsun, diğer fasulye olsun, her türlü kışlık yiyeceklerimizi alıyoruz. Çok taze ve şey olarak evde hanım kurutuyor.
Bir önceki gün hazırlanan tarhana ve kesilen erişteler de tezgahtaki yerini almış. Tüm malzemesi bölgenin kendine has lezzetlerinden oluşan asırlık lezzet tarhana, Anadolu sofralarının baş tacı.
Tarhanayı. Buyurun, hoş geldiniz. Acılı, tatlılı, tatlısı da var, acısı da var. Bu tatlı, bu acı, eriştelerim var. Onları da dokuz liraya veriyorum. Patlıcanım, biberim var bak isterseniz. Kendim yaptım, hep kendim üretiyorum ben bunları. Ee, kendim üretip kendim satıyorum bunları. Köyde geçimimizi bundan sağlıyoruz. Tarhana yapıyorum, erişte yapıyorum. Ee, biber, patlıcan. dokuz liraya veriyorum gülüm. Evet, dokuz liraya. dokuz liraya. Çiftçilik yapıyoruz. Her şeyi kendim üretiyorum. Kendim yapıyorum ve iş, idaremizi, ekmeğimizi bundan kazanıyoruz. Ee, eşim çiftçilik yapıyor. Hayvanlarımız var, ineklerimiz, danalarımız, koyunlarımız var. Sütü kendimden, soğanı kendimden, nanesi. Artık buğdayı üyütüp un yapıyoruz ve tarhana da kullanıyorum, erişte de kullanıyorum.
Kendi kendimize çalışıp kazanıp bir ekmeğimizi rahat rahat yiyebiliyoruz. Biberlerim güzel, patlıcanlarım. Severek yapıyorum bunları. Biz severek yemesini istiyorum herkesin de lezzetli lezzetli. En güzelini yaptığıma inanıyorum. Tabii bunları yaparken biraz yorulduğum, sıkıldığım zamanlar oluyor. Komşularımı çağırıyorum. Biz onlara, onlar bize karşılıklı yardımlaşarak, imece usulü artık sen bana ben sana hep beraber güle oynaya, zevkli, sefalı, huzurlu bir şekilde yetiştiriyorum. Ve huzurluyuz, bol bol geçiniyoruz. Rabbime şükürler olsun. Güzel yani, çalışmak güzel, kazanmak güzel. Her zaman diyorum başarılı bir hanım olduğuma inanıyorum. Başarının sırrının da dürüstlük ve çalışkanlık olduğuna inanıyorum. Bunları yaparak güzel kazanıyorum. Bereket versin derim. Herkese de tavsiye ediyorum. Köylüdür, şehirlidir hiç fark etmiyor.
Kültürün ve yöresel lezzetlerin renk renk, desen desen tezgahlarda buluştuğu önemli yerlerdir pazarlarımız. Uşak Pazarı da en güzel yöresel pazarlarımızdan biri olarak karşımıza çıkıyor. Yaşayan pazarlar, yeni yerler ve yeni pazarlarla yoluna devam ediyor.